Arkadaşlar kendi köyümüzde dedemizin de dedesinden kalma büyük bir armut ağacının yanındayız. Şimdi bazı define arayan arkadaşlar videolarda bu tarz yerleri göstererek bunların ameliyat yeri olduğunu, içine geçmiş insanların para koyduğunu aşı sistemiyle bazı videolarda bunları gördük. Şimdi şunun aşı sistemiyle para konulan bir cep olduğunu mu yoksa normal ağacın buradan yara alarak kendini tedavi etme amaçlı olarak ağacın kendi kendini iyileştirme sistemsel bir olayı mı onu fark ediyoruz. Şimdi buna biz açacağız canlı yayında. Tabii içinde bir şey var mı yok mu? Bu arkadaşların çektiği videolar gerçek mi yalan mı sahtekarlar mı, anladın mı? Bu tarz mevzuları test edeceğiz. Tabii elimizde elektronik eşyalar yok. Sadece bir baltamız var. Bir de şarjlı bir desteremiz, zımbırtımız var. Bastığımız zaman çalışan böyle aletlerimiz var. Açmaya çalışacağız. Canlı yayında yapacağız bu işi. Şimdi de görmeniz için uygun bir yere alalım malzemelerimizi. Şimdi baltayla şimdi vuruş yeri bu tarafta. Böyle bir deneme yapacağız. Arkadaşlar. Tabii ameliyat yeri diyorlar ama ağacımı kendi kendine tedavi etme yeridir. Yok para koymuşlar da orayı ondan sonra aşı sistemiyle bilmem ne yapmışlar da falan da filan da gibi dedikodular burada bitirmek istiyoruz arkadaşlar. Öyle 10 tane videoya da gerek yok. Tek videoda bitireceğiz işi. Yok bizi takipte kalın. Falanca gün bir yere söz verme, gitmeyin falan gibi muhabbete de gerek yok arkadaşlar. Şimdi bunun içinde hiç boşluk olmadı görünüyor bir kere. Böyle bir sistem yok. Bildiğiniz bayağı. O taraftan çekim al. Şuradan devam edelim muhabbete.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arka planda hiç boşluk boşluk görünmüyor. Oy.
Evet, gördüğünüz gibi boşluk bile yok. Buyurun. Ağacın kendini tedavi etme amaçlı zımbırtılardır. Yani bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz ana gövdeye kadar indik. Bakın. Ana gövde olduğuna işarettir şu kahverengilik. Arkasının boş olmadığını gösteriyor. Çünkü dolu olsaydı, boş olsaydı bu kahverengilik ağacın ana gövdesine ait şu damar izleri bulunmazdı. O yüzden bu tarz hikayelere itibar etmeyin. Evet arkadaşlar, bu kadar. Görüşmek üzere.